Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün taş toplamaya e, gidiyoruz. Tarla taşlık. E, şöyle bir efe kadar taş var. Yollar biraz çamur. Tarlada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi tarla yoluna giriyoruz. Böyle bir yol. Evet, burada misafirlerimiz var. Evet arkadaşlar, şu an tarladayız. Topluyoruz görmüş olduğunuz gibi. Biraz dik bir yer. Eldivenimizi bir giyelim. Şu anda bu kadar topladık. Böyle topluyoruz. İlk önce kepçeyle alt taraftan çıkarttırdık. Ardından iki römork attık. Şimdi son bir kere üstünden tırmık çekildi. Sonra çıkanlar da bunlar. Aşağıda, en aşağıda vardır da. Tabii çok görebileceğimiz yerde yoktur. Şöyle atıyoruz böyle. Şu bölgeyi bir alacağım şöyle. Gördüğünüz üzere.
Onu aldıktan sonra şuraya alacağım. O bölgede görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yere geçtik. Az önce şuradaydık. Orası bitti. Toplamda bu kadar taş oldu. Şöyle. Şimdi devam edeceğiz. Bir dakikada burada toplayıp öteki yer için durduracağım. Burada biraz küçükler de var, büyükler de var. Şurada bir tane büyük görmüştüm. Şu taş. Bunlar hafif büyük. Traktör. Evet arkadaşlar, bu arada videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yaza daha çok video. Şu anda video gelecek. Topluyoruz bakalım. Bu, bu kısım iki üç dakika sürecek. Şöyle tarla. Şöyle şunlar var. Sonra bir de şurası var. Oradan sonra bitecek. Dönüşte de video çekerim. Birkaç şey. Ee, Instagram sayfamız Traktörcüler Türkiye yazarsanız çıkıyor. dört bin altı yüz takipçiydi en son. Yine video paylaşmak için D M yoluyla ulaşabilirsiniz ya da TikTok'tan. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şurayı bitirdikten sonra şuraya geçince ben bir video çekerim. Devam ederiz oradan. Kendinize iyi bakın. Şu tarafta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi son yere geçtik. Şöyle. En son halimiz bu. Oradan geldik. Burayı indirdik böyle. Son taşlarımız kaldı. Muhtemelen bu da on dakikada biter. Zaten doldu bayağı taş. Bir sürü taş aldık, topladık. İlk önce şu yukarıdakileri alacağım. Bu en fazla bir dakika tutacağım burayı. Çünkü çok sıkmak istemiyorum. Birazdan bitireceğiz. Ee, ve şuradan geri geri çıkarken de videoyu çekebilirim.
Dediğim gibi buraya en fazla bir dakika tutacağım. Fazla sıkmak istemiyorum. En son bu hale. Şöyle güzelce koyuyorum hepsini. Zaten az kaldı. Şu küçük parçalar bitecek. Ondan sonra şuradan çık, geri geri çıkacağız. Evet arkadaşlar. E, dönüşte yolda da çekerim video. Kendinize iyi bakın. E, video izlediğiniz için teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha farklı videolar da gelecek, tarla sürme gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bitirdik taşları. Şöyle en sonki şeyimiz böyle. Burası temiz böyle. Bu çok küçükler toplanmayacak kadar küçük. O yüzden kalıyor. Şu görmüş olduğunuz gibi kapak fotoğrafı alalım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yolda da bir video çekerim. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, dönüş yolundayız. Evet arkadaşlar. Eve yaklaştık. Videomuz burada bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.